Hatıl kanalı kazmaya devam. Bom kaydırmayı izlettirecektim size ama arkadaşlar kaçırdık o anı. İzleyen arkadaşlardan şu anda kimse yok. Yorum yazmalarını rica ediyorum. Sanıyorum özelliğim açıldı. Arkadaşlar beğenileriniz için teşekkürler. Yorum yazarsanız sevineceğim. Çünkü yorum özelliğimi göremiyorum şu anda tekrar. Açıldı sanırım. Açılmadı mı? Açılmamış. Yorumları göremiyorum ya. Of of. Neyse şimdilik arkadaşlar üzgünüm ama yazdığınız yorumları göremiyorum. Şu anda yapılan işlem bir arsanın ya da bir yerin ya da bir binanın hepsi olabilir ama burası arsa. Arsanın kenarına dolanılacak bahçe duvarı için hatıl kanalı kazma. Dediğim gibi yorumlarınızı göremiyorum. Eğer ki bu özellik e, benim bilmeden kapattığım bir şeyse diyeceğim. Az önce kapatıp canlı yayını kontrol ettim. Açık arkadaşlar. YouTube'la sanırım ilgili bir şey. Eğer ki YouTube bu özelliği bana kapattıysa benim sizlerle aramdaki iletişimi, canlı yayındaki sorabileceğiniz, canlı yayında öğrenebileceğiniz bazı şeyleri aradaki iletişimi kestiyse yazık onlara. Ya söyleyecek bir şey bulamıyorum ya.
Eğer bu videom incelenirse, bu videoda sesimi duyarsa YouTube yetkilileri veya ilgilileri derhal e, özelliklerimin açılmasını istiyorum. Topluluğumla aradaki bağlantıyı kesmeyin. Bu ne ya? Benim ayıpla, yanlışla, hileyle, hurdayla işim olmaz. Zaten videolarımdan belli. Topluluk kurallarına aykırı bir işim olmaz. İnsanlara faydalı e, şeylerle uğraşıyorum hep. İş makineleri bu ya. İş makineleriyle ilgilenen arkadaşların izlediği bir kanal. İş makinelerin dışında hiçbir içerik yok ki. Kendi çekimim dışımda hiç kimsenin bir içeriği de yok. Hiç kimsenin sesi de yok. Sadece bu canlı yayını yapmamdan dolayı ki onu da YouTube yöneticileri veya YouTube kendisi öneriyor. Özellikle. O da iki üç gün oldu arkadaşlar. İlk bağlantıyı da evimden yaptım. Evimden eşimle birlikte e, tanışma ve deneme videosuydu. Bir tanışma ve deneme videosunda ne yanlış yapılabilir ki? Videomu da kaldırdılar ve şu anda da sizin yazdığınız yorumları göremiyorum. Özelliğimi kapattılar. Yani neyi doğru yapacağız? Nasıl yapacağız? Yapmayalım o zaman. Yapmayacaksan neden koydunuz? Neden koydunuz? Beni dinliyorsanız eğer veya bu videomu inceliyorsanız derhal özelliğimi açın. Derhal özelliğimi açın. Videomu da geri yükleyin. Videomu da izlenmeye açın. Yani şu videoda şu an kurallara aykırı, insanların izlemesine aykırı, e, sakıncalı ne olabilir? Tam tersine faydalı, keyifle izlenebilecek bir video olabilir. Ee, öğretici, eğitici bir video olabilir. Birileri makine nasıl kullanılır, ee, bahçe duvarı kazması gerekildiği zaman nasıl kazılmalı, ilk nereden başlamalı, ee, şu çizginin bile ustanın tarafından çizilmesi gerektiğini öğrenilmesine ihtiyacı olanlar var. Yani o zaman bilmiyorum, ben bu konuşmayı bile yapmamam lazım. Çünkü ağzımdan sakıncalı bir kelime ya da e, birilerinin gıcık olanların bana e, sakıncalı bir kelime çıkabilir. Onların hoşlanmayacağı. Aslında ben sakıncalı bir şey konuşmuyorum da. O zaman hiçbir bahane göstermeden, uyarmadan e, rastgele canınızın istediği gibi kaldırın veya kapatın. Oh ne ala.
Arkadaşlar beni haklı buluyorsanız bu video canlı yayını kapattıktan sonra da yayında olacak. Altına yorumlarınızı bekliyorum. Ben bu kanalda kişilere, topluluğa, ticari kurallara, iş ahlakına aykırı hiçbir şey yapmıyorum. Hiçbir kimsenin ürününü kullanmıyorum, çalmıyorum. Hiçbir kimseye hakaret etmiyorum. Eleştiri dahi yapmıyorum hiç kimseye. Sadece iş makineleri videoları çekiyorum. İş makineleri videoları nasıl kullanılır, işleri nasıl kullanılır videoları çekiyorum. Tamamen kendi çekimim, öz çekimim, özgün içerik. Her şeyiyle bunda çok iddialıyım. Hiçbir şekilde başka bir şey bulunmaz. Sadece YouTube'un kendisinin bize önerdiği canlı yayın seçeneğini açtığı ve ısrarla aktif etmesini, e, aktif edip kullanmamızı istediği bir özelliği yeni kullanmaya başladım. Ve bunu da kullanmayı bilmediğim için ilk denemesini evimden yaptım. Yani e, canlı yayın deneme e, ve tanışma videosu gibi. E, canlı yayında konuşma videosu gibi. O videomu kaldırdı YouTube yöneticileri. Topluluk kurallarına aykırı bir şeyler bulmuşlar. Bence yüzde yüz hatalılar. Hata var yani. Bu işte hata var. Kesinlikle e, öyle bir şey olmuyor. Yok, zaten hatalarını anladılar bence. Çünkü topluluk kuralları ile ilgili küçük bir yaptırımlar olmuştu. Sabah anında geri kaldırdılar ama videom yok ortada. Ve şu anda canlı yayında e, sohbet özelliğim yok. Yani sohbet özelliğim olmasa sohbet özelliğim olmasa ben sizinle nasıl konuşacağım? Şu anda sorularınızı bana nasıl soracaksınız? Canlı yayın yapmamın bir kıymeti, bir manası olmaz ki o zaman. Ya da bu şekilde benim e, tırstırıp e, tekrar yapma cesaretimi kırarsanız, engel olursanız o zaman özelliği niye koydunuz ki? Yani ben siyaset yapmıyorum, maç e, maç konuşmuyorum, e, ne bileyim cinsellikle veya müstehcen bir şeyler konuşmuyorum, insanları rahatsız edecek e, yanlış görüntüler göstermiyorum, lafını bile yapmıyorum kesinlikle. O videoda da hiçbir şekilde yapmadım. Zaten evimde, ailemin içindeydik. Herhangi bir sitenin, herhangi bir yerin kesinlikle reklamını yapmadım. Sadece YouTube'la ilgili konuştuk. YouTube'daki diğer kanallarımızla ilgili sorular sordular. Onları cevapladık. Telefon numaramı istediler. Arkadaşlar ben de telefon numaramın o veremeyeceğimi, sakıncalı olduğunu söyledim. Ama isteyenin bir tane işte e, YouTube'un kendi zaten linkini koyduğu, kendi kanalına bağlantı koyuyor. YouTube'a bağlantı koyuyor kanalımıza. Sosyal medyada şeyi var. E, bir tane kanal var işte. Oranın şeyi. Ve orada topluluğumuzla e, etkileşime veya iletişime geçmemizi, orayı da faal olarak kullanmamızı istiyor. Orayla ilgili ben de oradan yazabileceklerini söyledim. Sadece ufacık bir şey. Yani onun dışında herhangi kesinlikle bir şey olmadı. O ne ki ya? Bilmiyorum, suçum ne başka?
Ha, sizler selam istediniz çeşitli yerlerden, her yerden, ülkenin her tarafından, hatta dünyanın diğer ülkelerinden bile selam istedi arkadaşlar. Onlara da selam gönderdik. Yani bunlar yasaksa, konuşma yasaksa, canlı yayında konuşma kısıtlı, tamam, bazı şeyler tabii ki olmaz, uygunsuz şeyler olmaz. Ama böyle bir normal bir konuşma yasaksa o zaman ne kıymeti var ki yanmanın? Arkadaşlar, ee, videoma abone olma, kanalıma abone olmayı unutmayın. Destek olun bana, istiyorum ki sizlere bu tarz videoları daha çok çekebileyim. Şu anda benim konuşmamı dinlediniz hep. Maalesef fazla vır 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 konuşacağım diye sizi işi anlatamadım, işi gösteremedim hatta. Ama biraz dertliyim çünkü sizin yorumlarınızı göremiyorum. O yüzden kusuruma bakmayın. Ee, bu konuda bana destek olmak isterseniz e, bol bol beğenilere tıklayın ve abone olun arkadaşlar. Destek olun. Yorumlarda, özellikle yorumlarda desteğinizi bekliyorum. İş makineleri Kerem Usta. Kerem Usta hiçbir şekilde hile hurda yapmaz. Hiçbir şekilde e, gayri ihtiyari yanlış yollara başvurmaz. E, hiçbir şekilde e, uygunsuz şeylerle uğraşmaz. Bilmiyorum artık ya, zoruma gidiyor. Umarım akşam her şey çözülür arkadaşlar. Şu anda İsmail ustamız bayağı geniş bir yer. Diğer taraflarını kazmış. Büyük bir arsanın e, bahçe duvarı, hatı kanalı kazıyor. Ben biraz da o konuya döneyim çünkü yayını kapatacağım. Kalıp çakılacak kadar genişlikte, çok aşırı derin olmaz. Bu tarz kanalları çok aşırı derin istemezler. Dibinin böyle düzgün olmasını ve temiz olmasını isterler. Kanalı atıyorum otuz santim gibi, kırk santim gibi, yirmi beş santim gibi istenilen, sizin elinizde değil operatörün elinde, ustaların veya yaptıran, işi yaptıran kişilerin istediği kadar derinlikte kazarsınız. İlerlemeden önce de e, kovanın altıyla zemini, hatıl kanalının dibini şekilde gördüğünüz gibi güzelce düzenlersiniz arkadaşlar, ezersiniz. Bir de rahat çalışabilmek için eğer ki çok usta değilseniz e, bomu uzağa, ileriye teleskop uzattığınızda harekette zorluk çekiyorsanız e, ilerleme mesafelerini kısa tutun. Kısa kısa gidin. Yani iki metre iki metre gibi gidin. Atıyorum üç dört metre ileriye gidip de ta ileriye bomu uzatmakta, kontrol etmekte zorluk çekenleriniz olabilir. Öz-, özellikle eski model makinelerde.
Bu arada Polatlı, eski Polatlı köyündeyiz. Burası Polatlı. Geldiğimiz Polatlı'ya bağlı köyün ismi de Eski Polatlı arkadaşlar. Şöyle görürsek biraz oraları görelim. Güzel bir yer. Sakin, temiz, küçük bir depenin dibinde güzel bir köyümüz arkadaşlar. Tarım aletleri. Artık köylerimiz de zengin. Her türlü imkan var. J C B'yi de tanıyabiliriz yavaş yavaş. İleride imkan buldukça yağ değiştirme, bakımları, hortum değişiklikleri, lastiklerle ilgili, gresörlükle ilgili, gres pompası ile ilgili her şeyi, her anı paylaşmaya çalışacağım. Ama biliyorsunuz e, her istediğimi her zaman çekemiyorum. Şu anda makine çalışıyor. Bu saydıklarımın hiçbirini e, sanırım çekemem. Lastiklerden konuşabiliriz. Genelde çok manevralı ve çok etkin çalışan bir makinede ön lastik bir yılda yerine göre bir yılda bile bitebilir. iki yıl, üç yılda da bitebilir. Arka lastik ömürleri biraz daha uzun gidebiliyor. Önler manevra yaptığı için önler daha çabuk eriyebiliyor. Ön kovamız bu. İlk defa öğrenen veya ilk defa izleyen veya ilk defa tanıyan arkadaşlar için ön kovanın şu kısmı. Şurası kurt ağzı arkadaşlar. Kurt ağzı. Kimisi açar kova der. Kimisi açar bıçak der. Kovanın kapandığı, iki kovanın kapandığı tam şu noktada kreyder bıçağı. Yani kovanın bıçağı vardır. Açar kovayla çalışırken, düzlerken yeri temiz kürür ya da e, temiz alır. Düzenli yapar gibi. Yine bunları e, izleyen arkadaşların çoğu şaşkındır şu anda. Ya usta bunları da mı anlatacaksın diye. Ama bilmeyen arkadaşlar, soran arkadaşlar oluyor. Bunlar arkadaşlar bu forklift çatalı. Çatal, forklift, malzeme, paket almak için. Yükleme, indirme, bindirme için. Ustamız şu an ilerliyor. Arka beko. Arka bom ucundaki kova.
Arkadaşlar bugünkü çalışmamızda çok aksiyon yok. Yapılan iş bu. Ee, yeni videolar, yeni çalışmalar gün içerisinde, diğer günlerde her anda video olarak veya böyle canlı akış olarak e, sizlere aktaracağım. Yararlı buluyorsanız, devamını istiyorsanız e, bana destek olun veya istekte bulunun. Yorumlar yazın. Videomu beğeni, özellikle beğenileri çok yapın. E, abone olmayı da unutmayın arkadaşlar. Aboneye de ihtiyacımız var. Desteğe ihtiyacımız var. Şimdilik hoşça kalın desem ne dersiniz bilmiyorum. Keşke sesinizi duyabilseydim. Yorumlarınızı okuyabilseydim. Şu anda e, vır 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 konuşuyorum ama e, benden mi kaynaklanıyor, YouTube'dan mı kaynaklanıyor bilmiyorum. E, yorum özelliğim kayıp durumda arkadaşlar. Şu anda yorum özelliğini bulamıyorum. Sizlerin yazdığınız yorumları göremiyorum. O yüzden kusura bakmayın, hakkınızı helal edin. E, ilk işim eve gidip bu özelliği bir araştırmak olacak. Hoşça kalın arkadaşlar. Görüşmek üzere.